Bugün çok heyecanlıyım. Çünkü en sevdiğim Lego'yu yapıyoruz.
Evet, seçmen şapkası. Slytherin. Betül'ün küçükken Draco'ya aşık olduğunu biliyor muydunuz?
E sen de Hermione'ye aşıktın.
Benim Hermione'm sensin güzelim.
Yalnız o Leviosa değil. Leviosa.
<laughs> Toplam 7 paket var. Birincisiyle başladık.
Aşkım, bu bir önceki yaptığımız Lego'dan çok daha zor görünüyor. Sence dayanabilecek miyiz?
Bebeğim, kaç saat sürerse sürsün bunu bitireceğiz. Bu arada bu konuşan bir Lego.
Bitirdikten sonra hangi Harry Potter grubuna ait olduğumuzu seçeceğiz.
Biz de bu aralar sürekli Lego yapmaya başladık. Aman dikkat edin, büyük bir bağımlılıkmış.
Bu arada Lego tavsiyelerinizi de bekliyoruz. Yapmamızı istediğiniz Legoları yorumlara yazın.
Bebeğim, biz Lego yaparken niye her yer poşet oluyor? Bebeğim dur dur.
Bu Legolar zaten zor. Bir de çöplerle mi uğraşacağım? At yere gitsin. <laughs> Atakan da sağ olsun sticker yapıştırarak bana çok yardımcı oldu.
Aşkım, bu Star Wars gemisine benzedi. Üçüncü pakete geçtik.
Aşkım, beni tek başıma bırakma. Beşinci pakete geçtiğimizde hiç mola vermemiştik. Sinir yükleniyor.
Altıncı pakette sabrım tükenmişti artık. Bu noktaya gelmemiz 3 saat sürdü.
Neyse, sesi duyunca biraz rahatladık. Ben Slytherin çıktım. Bakalım Atakan sonunda ne çıkacak?
Son paketteyiz.
Şaka bir yana gerçekten zevkli bir aktivite. Keşke gerçekte de böyle hızlı yapabilseydik.
Geldik son dokunuşlara. Şapkamızın ucunu takıp standına yerleştirdik.
Çok güzel.
Bakalım bana ne çıkacak?
Gryffindor!
Atakan'a Gryffindor çıktı.
Biz böyle daha çok Lego yaparız.
O yüzden bizi takip etmeyi unutmayın.
Neden mi? Çünkü biz
sizlerdeniz.